Oğlum kaydediyor mu lan şimdi? Aa, kaydediyor mu? Kaydediyormuş. Göt olur.
Give me some sugar.
Ya oğlum bir şekilde kasacağım lan ben bunu. Arkadaşlar az önce kayıtta sanıyordum. Yarım saat telefona konuştum. Ben şu anda kayıttaydı sanıyordum.
Give me some sugar.
Arkadaşlar bir süre böyle devam edecek. Anam, gel dalma dalma. Hayır dalma. Ayıp. Göster amcaları pipiyi. Korun bir tane. Korun amına. Bak şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? 2 beleş. Teşekkür ederim. O beleş değildi ama ağzına sıcak. O bana çok pis gün tuttu. Ya dalsana lan. Oo! Ne diyorsun sen? Oğlum ben niye oto basıyorum ya? Heyecan yap. Evet, 25 arrow. Duvar arkasına gelmemi bekliyorum. Dur. Bakalım senin menzilin mi benim menzilim ha? Ha ha. 25 arrow. Arrow. Tutturdu tutturdu. Kaç. Hayır. Hayır. Sen de öldür. Ah, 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 ah.
Give me some sugar.
Ya 30 binden düşeceğim ya. Hı. Ya düşersem. Gümüş kaze var. İki tane siyam kit.
Give me some sugar.
Evet. Sevilmeyene karşı tüm kozlar oynuyor Brawl Stars. Bana bunu denk getirmesi. Bak şurada da buz var. Aksesuar basmış. Aa ben onu... Oo, oğlum ben nasıl vurayım? Ben niye böyle bir saçma sapan tepkideyim? Tepkimi amına koyayım. Dal. Uzakçı moddasın ya. Kim uzakçı lan, gel bakalım. Gel sik yarıştıralım. Hayır. Ya ay ben nasıl öldüm ya? Nasıl öldüm? Adam bir de canını bekliyor durarak.
I'm sugar and spice.
Arkadaşlar boş verin, boş verin. Ben burada oynamıyorum oğlum. 25 arrow. 25 arrow. 25 arrow. 25 arrow. Ben ne oynayayım ya? Acaba. Byron deneyeyim mi ya?
Take this at your peril.
Ya sıçarsam? Benim düşünmek lazım.
Potential satisfaction guaranteed.
Ben sıçacağım ama.
Hashtag you. Can I go so?
Sign here with your life.
Dur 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 dur, bak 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 bak. Göster amcalar pipiyi. Gelecek mi lan? Sıçalım şurada adam. Bak. Taktiğe bak. 200 olunca buraya vuruyorum. İmparator abi. Oğlum ya bir şey diyeceğim. İmparator başta o kadar ünlü değildi ama çok sevdiğim bir şeydir. Yani hiçbir şekilde şey yapmam. İmparator çok hızlı bir şekilde gelişti. Yani 150 kaydı direkt 300 kaldı.
The reptiles are growing restless.
Diyeceğim de ben gel. Yani siz de yaparsanız belki biz de oluruz. O da belki abi. Şunlara bakalım. İlk ben kutusuna ekstra kutunun hasar gücü %20 artar. %120 artar. Ayrıca kutu patladığında duvarları da yıkar. Ben tek oynuyorum. Ben tek hesabım. Ne seçelim, ne seçelim, ne seçelim? Arabik Maduri. Arabik Raf. Arabik Raf. Neyi düşünüyorum acaba?
Let's go, go, go!
Alarsan çok sevineceğim. Arkadaşlar bu arada çok hafife alınıyor Raf. Raf Oğlum niye kaçıyorsun lan? Dalsan alacaksın ha. Çok şey alınıyor. 2000 2400 civarı vuruyor. Bir de bir ulti atınca güçlendirmesi sonsuza dek sürüyor. Bak bak. Ya bir de bir şey diyeceğim. Şimdi şey diyeceğim. Bu Rico mermini sektirdiği için bu kadar ünlü değil mi? Raf'ınki de sekiyor. Anam kaldı lan. Yapmayın. Arkadaşlar şeyden düşeceğim ya. 30K'dan düşeceğim. Bot gibi oynuyorum. Çaktırmayın. Yarın size bir tane şey videosu yapacağım. Troll. Troll videosu yapacağım. Böyle felaket bir şey olacak ha. Tabi ben bugün de bir tane video çektim. 30K videosunu çektim. CapCut'ta editliyorum. Editledim. Tam editledim. Edit böyle mükemmel şarkılar falan. Aa! Neyse şarkılar falan mükemmel. Yani çok güzel bir şey oldu ha. Ben bir tane premium şarkı koydum. Ben premium şarkıyı sildim derken amına kodumun 30 kasını. Aa! Olamaz!
Sneaky.
Küfür. Ben onu gittim premium şarkı kullandım. Premium şarkı almıyor. Gittim premium şarkıyı kaldırdım. Yeni şey yapacaksın.
I know all your secrets.
Ya kayıt falan 1 saat 2 saat sürdü.
Smashed it, mate.
Gittim yaptım onların hepsini, sizce ne oldu? Bakayım lan ne kadar alakalı. Ya 30K yaptım, 8 dakikalık video. Ben niye üçüncü kez söylüyorum özür dilerim. Aa! Aa! Ey dostum.
Meet me outside.
Oğlum daha yeni. Ya bir de ya palyaço basıyor ama bak ayıp oluyor reis.
Sanitation rocks the nation.
Oğlum biz ne oynayacağız lan? Ben ikide bir karakter değiştiriyorum biliyorum da yani. Şey göstereyim. Empati. Evet, bunu da savaş topu biliyoruz. Top sürme. Tam onun haritası. Osurdum. Mortis hilebaz. Ne diyorsun sen? Öldürmem lazım ya. Ya ben hiç oynayamıyorum şeyi. Şu anda 0 kupa olduğu için oynuyorum. Bu düşmüyorum. Çok akıllıca değil mi? Aa, gol atıyorlar. Aa! A12, B12 vereyim mi? Seversin sever. Ay da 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 da. Evet. Yenince gelen pişmanlık hissi. Ya ben şu an Mortis çeksem delip deşerim ama kaybetme ihtimalim de ondan daha yüksek. O yüzden çekmiyorum. Anlayın. 85 kupa ben ne bakayım ya. En çok kupaya göre sırala. Aha bak. B25 Melody hiç oynayamıyorum. Ya ben şu sıfır kupaların hiçbirisini oynamıyorum. Bazıları benim çok hoşuma gidiyor. Kasamıyorum. Ama mesela Stu benim en sevdiğim karakterdir. Tabii ondan baş. Benim main'im şey. O ses çıkarmayacaktım öyle mi? Atma o golü lan. Acı şuna. Acı şu garibime. Aa, aa. Hoppa. Oynayamıyorum. Boş. Sus yapma lan. Ben de sana sus yapayım. Ya adam taktik yapıyor bir de. Hemen öyle şey alırsın. Ben niye alırsın diyorum ya. Bana ne lan sizden? Ben tek başıma oynayacağım. Ya oğlum nasıl bir duygu değişimidir bu? Nasıl bir özürlülüktür bu? Ya şu melodiye gidiyorlar, benim bir tane arkadaşım var. Ya kaçacaktım ya. Melodisini 4800'e karşı.
Harmony brings melody.
Ben bakıyorum o çocuğun oynayışına.
찢었다!
Benimle aynı gibi geliyor. Aa! Kutu.
가보자고!
Yani neyse, ben saçma sapan şeylerden konuşmak istemiyorum ya. Aa aa aa. 25 aro. Ya oğlum bu ağlıyor ya. Melo. Geri zekalı şey atlıyor ya. Oğlum bir de hareket yapıyor. Ayıp değil mi lan?
Big shout out to all my melody minions.
Neyse arkadaşlar, ben 30K'dan düşüyorum. Çok pis bir, çok kötü bir şeyim var şu anda. Ben kaçar. Bu videoyu büyük ihtimal TikTok'a yükleyeceğim. YouTube hesabı da açacağım. Arkadaşlar yakında görüntüm de gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.